Geri git, geri git, geri git.
Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde kaçak kontrolüne giden Dicle Elektrik saha ekipleri araçlarıyla birlikte taşlı saldırıya uğradı.
Geri git. Geri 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 geri. Geri git.
Dicle Elektrik'ten yapılan yazılı açıklamada Güneydoğu Anadolu bölgesinde altı ilde elektrik dağıtım hizmeti sunan ve Enerji Bakanlığı, Enerji Piyasaları Düzenleme Kurulu gibi kamu otoritelerinin düzenlemelerine tabi bulunan Dicle Elektrik, kaçakla mücadelede teknolojik yöntemler dahil olmak üzere çok yönlü mücadelesini sürdürdüğü bildirildi. Ergani ilçesine bağlı Kırsal Karabıçak mahallesinde dört aboneye ait elektrik borcu uzun süredir ödenmediği için dört milyon liraya ulaştığı, ardından yapılan tüm yasal çağrılara rağmen bir türlü ödenmeyen borçlarla ilgili savcılık haciz kararı çıkardığı, haciz işlemlerinin yanı sıra Dicle Elektrik saha ekipleri kaçak elektrik kontrolü için jandarmanın güvenlik tedbirleri aldığı söz konusu mahalleye gittiği belirtildi.
Ben geçiyorum.
Aralarında silahlı oldukları bildirilen kişilerin de olduğu grup, olay yerinde bulunan jandarmalara aldırmadan Dicle Elektrik çalışanlarını darp ettiği belirtilen açıklamada, darp edenler görevlilerin araçlarını taş yağmuruna tuttu. Jandarmanın müdahalesine rağmen gerçekleşen saldırıda bir görevli darp sonucu yaralanırken dört hizmet aracı ise atılan taşlar nedeniyle hasar gördü. Olay yerinden kaçarak canlarını kurtarmayı başaran Dicle Elektrik ekipleri yakında bulunan İnce Iğdır Jandarma Karakolu'na sığındı. Görevlilerin soğukkanlı davranışı olayların büyümesini önlerken araç camlarının kırıldığı saldırı anı cep telefonu kameralarına yansıdı denildi.
Geri geri geri. Geri git. Geri git. Bunlar adam öldürecekler. Bunların zaten amacı odur.
Hadi yavaş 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 araba.
Kaçakla mücadeleye devam edileceği vurgulanan açıklamada altı ilde altı nokta dört milyon insana kayıpsız, kaçaksız ve kaliteli elektrik hizmeti sağlamak için son on yılda yirmi milyar T L yatırım gerçekleştirildi. iki nokta iki milyon abonemiz Türkiye ortalamasının iki buçuk kat üzerinde tüketici başına yıllık enerji kullanımı gerçekleştiriyor. Gerçekleştirdiğimiz Ar-Ge çalışmaları ve kaçakla mücadele teknoloji kullanımıyla yüzde yetmiş altıdan yüzde kırk üçe düşürdük. Enerji Bakanlığımız ve Enerji Piyasaları Düzenleme Kurulumuzun regülasyonlarına tabi bir şirket olarak milli ekonomimize doğrudan zarar veren ve haksız rekabete yol açan elektrik hırsızlığıyla mücadelemize devam edeceğiz ifadelerine yer verildi.